Önce bir kaç yaşındasın Hüseyin?
7.
27 yaşında Hüseyin Emircan aramızda. O Almanya'dan kalktı geldi. Eşini ve 9 aylık bebeğini aramak için geldi. Valla dile kolay 44 gündür onlardan haber alamadığını söylüyor. Kimi arıyoruz? Erva Nur Ünal'ı arıyoruz. 9 aylık kızı Sare Naz'la beraber 3 Ocak Çarşamba günü yaşadığı Almanya'dan kuzenine gitmek için, Avusturya'ya gitmek için yola çıkıyor. Sonra eş arıyor. Kuzeni diyor ki işte eşimle görüşmek istiyorum ulaşamayınca. İşi var falan diyor kuzen. Bakıyor ki hiç haberi yokmuş meğerse kuzenin. Çünkü kuzeni yeme diye yola çıkmış, Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de önce İstanbul'a gelmiş. İstanbul'dan Konya'ya, oradan da Hatay'a gitmiş. Araştırmaları sonucunda Necmettin Arıkan isimli şahsın yanında olduğunu öğrenmiş Hüseyin, eşi ve bebeğinin. Sonra bizim bu aradığımız Erva'nın babası gitmiş kızını almaya, alamamış oradan. Şimdi Hüseyin diyor ki hem bana mesaj atıyor gel beni kurtar diye 2-3 kere de diyor bilet aldırdı bana yanıma dönmek için. Bir öyle diyor bir böyle diyor. Ben de bebeğimden de endişe ediyorum ki çok haklısın, senin de bu endişelerine katılıyorum. Hadi bir izleyelim. Erva da inşallah bize ulaşır ve nedir bu işin altında yatan anlatır.
Hüseyin Ünal'ı Almanya'dan Müge Anlı'ya getiren, 3 Ocak'ta Avusturya'daki kuzenine gideceğini söyleyerek 9 aylık kızları Sare Naz'la birlikte evden ayrılan 24 yaşındaki eşi Erva Nur Ünal'ın Türkiye'ye gelerek kayıplara karışmasıydı.
Severek evlendik. 2 yıllık bir evliliğimiz var. 9 aylık bir bebeğimiz var. Bizim eşimizden hiçbir kavgamız yoktu. Eşim doğumdan sonra da bir lohusalık dönemi geçirdi. Benim onu sevmediğimi düşündü, beğenmediğimi düşündü. Eşim 3 Ocak günü kuzeninin yanına 4-5 günlüğüne tatile Avusturya'ya gidiyorum diye gidiyor. Gittiği gün bile hüngür hüngür ağlayarak bana istiyorsan gitmeyeyim diyerek bile bir söylemi oldu. Kafanı dinlemek için git dedim hani. Kuzeninin hanımını arıyorum. Hanımımı istiyorum. Müsait değil, müsait değil. Telefonu kapattıktan sonra kayınvalideme telefon geliyor kuzeninin hanımından. Erva benim yanımda değil, eşine öyle söyledim. Sizin ama bilginiz olsun diye. Biz ondan sonra öğreniyoruz ki benim eşim Türkiye'de. Eşim Erva Nur ve kızım Sare Naz'ı aramak için Almanya'dan buraya Türkiye'ye geldim.
Tanımadığı bir numara tarafından kendisine gelen mesajlar üzerine Hüseyin Ünal, eşinin ve kızının Hatay'da olduğunu öğrendi.
Bir Türkiye numarasından mesajlar almaya başladım. O numarayı kimin kayıtlı olduğunu öğrendik. Bu kişi de Necmettin. Eşimin ve kızımın Hatay'da olduğunu öğrendikten sonra dayısı ve babası Hatay İskenderun'a gidiyor. Bu şahısla görüşüyor. Bu şahıs benim eşimi karısı olarak tanıtıyor. Ama benim eşimin adı Erva, o ise eşimin Esin olarak söylüyor. Kayınpederim oraya gittiğinde eşimle kızımı göstermemişler ona. Bir sürü insan toplamışlar etraflarına gitmeleri için. Korkutup Evlerine göndermişler. O yüzden hayatlarından endişe ediyorum. Çünkü ben neredeyse bir ay üzerinden fazlasıyla kızımın yüzünü görmedim hani. Benim eşim halen bana yazıyor ve geri gelmek istediğini söylüyor. Korktuğunu söylüyor. Gelemediğini söylüyor. Geleceğim diyor, gelmiyor. 2 kere bilet aldırdı bana, gelmedi. Ben bu yüzden zorla tutulduğunu düşünüyorum yani. Bize tehditler de edildi. Televizyona çıkarsak görürsünüz, edersiniz diye.
Alıkonduklarından kuşkulandığı eşi Erva Nur Ünal ve kızı Sarenaz için kaygılı olduğu kadar evladına doyamayan bir babaydı Hüseyin Ünal. İsteği henüz 9 aylık bir bebek olan kızının büyüdüğüne tanıklık edebilmekti.
Ben bu adamın iyi niyetli bir insan olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü iyi niyetli bir insan olsa evli bir insanı götürmez. Bunun sonraki sürecini düşündüğüm için kızımın sonraki hayatta ne halde olacağını, kimlerle yaşayacağını, belki de tehlike altında olacak. Belki şimdi tehlike altında değil, belki 2 ay sonra yapacaklarını bir an önce bulunmasını istiyorum. Eşim benden ayrılmak istiyorsa yine de ayrılabilir. Sadece endişeli olduğum için, korktuğum için, başlarına bir şey gelmesin, zarar gelmesin diye bu yola başvurdum. Eşimi halen seviyorum, kızımı özlüyorum. Kızımla yine vakit geçirmek istiyorum. Onları kurtarmak istiyorum. Doyamadım daha hani. 9 aylık diş çıktı. Ben yeni öğreniyorum. Bunları benim de yaşamam lazım kızımla. Kızım benim yanımda olması lazım. Benim de bunları görmem lazım. Erva, ben sana bunu defalarca söyledim. Yine dile getiriyorum. Ne yaptın? Ne ettin? Hiçbir şey umurumda değil. Ben seni seviyorum. Sen de beni seviyorsan, sevmiyorsan da gel yüzleşelim. Ondan sonra zaten yolumuza bakarız. İlişkimizi kurtaralım dersen ben zaten dünden razıyım evliliğimi kurtarmaya. Bizim 9 aylık bebeğimiz var. Anasız babasız büyümesin bu kız. Senin iyi olduğunu göreyim. Kızımın iyi olduğunu göreyim. Ondan sonra zaten benden ayrılmak istersen yine ayrılırsın. Ama ben emin olmak istiyorum sizin tehlikede olmadığınızı. Müge Hanım, kendi yollarımla denedim. Başaramadım, bulamadım. Ama sizin bulacağınıza inanıyorum. O yüzden Almanya'dan kalkıp buraya sizin yanınıza geldim. Ne olursunuz eşimi ve çocuğumu bulun ve bana geri getirin.
Zor bir durum ya.
Öyle abla ya. Çok zor. Ben baba olmadan böyle şeyi bilmiyordum hani evlat nasıl bir şey. Babam anlatıyordu da bilmiyordum yani. Çok kötü bir şey. Eşimin hani kafasında psikolojik rahatsızlıkları olduğunu düşünüyorum. Eşimin beni halen sevdiğine inanıyorum. Onun bir rahatsızlığı olduğunu, gelmek istediğini, tehdit altında olduğunu. Beni de halen sevdiğine inanıyorum ya. Yoksa 2 kez bilet aldım abla. Hani ben 2 hafta önce geldim Türkiye'ye. Konya'ya doğru yol aldım. Ondan sonra bana dedi ben İstanbul otogardayım dedi. Ben zaten İstanbul'dan geldim Konya'ya. Dedi korkuyorum. Neyden korkuyorsun? Ben sana hiçbir şey sormayacağım zaten. Gel dedim sadece. Evliliğimizi kurtaralım. Hani çocuk anayla babayla büyüsün. Sen annengilde de kalabilirsin dedim. Hani ben kızımı orada da görmeye gelebilirim. Ailesi bana o kadar sahip çıkıyor ki ne? Halen de bana destek çıkıyorlar. Kızlarına da ulaşmak istiyorlar. Ne olursa olsun kızlarına sahip çıkacaklar onlar. Ben inanıyorum buna. Gelsin ne olur artık bir yüzleşelim. Yüzleşelim de neler olduğunu bilelim artık.
Bilmiyorsun değil mi hala onu?
Bilmiyorum. Ya
Çocuk tir tir titriyor yani.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu eşini hamileliğinde falan aldattın mı? Bir şey yaptın mı bu kadına?
Hayatta ben sosyal medya, ikimizin çifte Instagram şeyi vardı. Ya ben oraya bile girmiyordum. Benim öyle sosyal, benim futbol, arkadaşlar, onlarla sadece vakit geçiriyordum. Instagram falan.
Hani böyle hamilelikte bazı kadınlara ne yazık ki yapıyor eşleri böyle bir şey. Kadınlar da iyice kafayı kırıyorlar ondan sonra da acaba bunda da öyle bir şey mi oldu diye.
Ya
Ben de yani yekten soruyorum ama şimdi aklıma ne geliyor? Niye gider ki bir insan 9 aylık bebeğiyle? Bir de yani Hatay yani büyük bir felaketten geçti. Hatay şu an kendini, Hataylılar hayatlarını kurmaya çalışırlarken şimdi senin bebeğinle eşinin Hatay'da ne işi var?
abla bir şey söylemek istiyorum. Ya kaçmak isteyen bir kişi ulaşılmaz hale gelmez mi ya? Niye her defasında yazar gelmek istiyorum, gelemiyorum, param yok, param yok. Hani bilet aldım
Nereye bilet aldırdı sana? İki kere nereye aldırdı?
İstanbul'a bilet aldırdı. Ama o zamanlar ben daha bilmiyordum onun Hatay'da olduğunu. Sen İstanbul'a bilet al, ben İstanbul'dan uçarım dedi. Bir keresinde dayısı havalimanında hani geldim bindim uçağa diyor. Uçaktayım diyor. Uçaktan indim diyor. Ondan sonra Sare'nin mamasını yapıyorum. Polis kontrolündeyim diyor. Halen gelmedi. Bütün yolcular geldi. Benim hanımla kızım yok. Artık ne yapayım? Gittim polise. Endişe ediyorum dedim. Hani benim hanımım halen gelmedi uçaktan. Bütün yolcular geldi. Bir tek benim hanımım yok. İşte araştırdılar. Senin hanımın uçağa binmemiş dediler. Endişe ediyorum abla. Artık bir sonuç istiyorum. Yani tam işe başladığım zaman, işe başladım. İşten çıkmak zorunda kaldım. Buralara geldim. Hani bilmiyorum.
Bütün düzeniniz darmadağınık oldu.
Darmadağın annesi falan perişan. Şu an benim burada olduğumu anneannesi şu an canlı yayında öğreniyor. Allah'ım inşallah ona bir zarar gelmez. Ondan çok korkuyorum. Annesi zaten rahatsız, anneannesi zaten rahatsız. Ben o yüzden biraz tedirgindim televizyona çıkmaya. Anneannesinin bunu öğrenmesini istemiyordum. Hani çünkü çok böyle tedirgin bir insan. Korkuyordum şimdi bir şey gelir başına diye. O yüzden biraz tedirgindim televizyona çıkmaktan. Hani dedim belki kendim başarırım, başarırım, başarırım. Başaramadım. Artık Müge abla senin de gücünü o kadar iyi biliyorum ki. Yani
Canım benim. Benim için bu normal bir durum değil. Bunun Necmettin Arıkan'ın yanında olduğunu biliyor muyuz? Emin miyiz?
eminiz.
Konuştunuz mu peki siz hiç Necmettin'le?
Hatta benim bugün televizyona çıkacağım bile şüphelendiler galiba. Bana dün mesajlar yazdı. Ben artık geri dönmedim. Çünkü artık o Türkiye numarasına Erva yazıyor.
Kim yazıyor o mesajları?
Ama o Türk geliyorum sana kızımı vereceğim.
Ne yazıyor?
Ondan sonra ben geri gideceğim diyor. Ama Erva kızına yani baştan ben öğrendiğimden sonra Türkiye'de olduğunu dedim ki ben senden hani normal olarak ters tepkiler verdim. Hani ayrılmak istiyorum falan filan. Ondan sonra ama dedim ki ne bu Doğumdan sonra çok zorlu şeyler yaşadı. Lohusalık geçirdi, kendini beğenmez hale geldi. Hatta bir ara kuzenimin hanımıyla çok iyi arkadaşlardı. Kuzenimin hanımına gidip, ya Hüseyin galiba beni beğenmiyor, beni çok şişman görüyor. Ama halbuki yani beni biliyor, ben böyle iltifat etmeyi, şey yapmayı hiç sevmem. O gün yemin ediyorum size o güzel, o kadar güzel geldi ki gözüme, söylemek istemedim ama. Ya keşke söyleseydim. Hani keşke söyleseydim yani güzelsin diye. O gün şaka yapmak istedim.
Yani aslında onun kilosu sana kötü gelmiyordu.
Ya bana gelmiyor abla ya. Bana gelmiyor. 100 kilo olsun, 150 kilo olsun. Ya ben bir kere aşık oldum mu?
Bebek dünyaya getirmişim.
Ben bir kere ilk defa aşık olmuşum abla. Yeminle ilk defa aşık olmuşum. Atamıyorum ya. Yani ne olmuş olursa olsun atamıyorum. Atmayacağım da.
Vallahi sevgili seyirciler tir tir titriyor sinirden, seni çok iyi anlıyorum. Ne olursa olsun zaten bir kere bebeği almak durumundasın bence. Ama sen anladığım kadarıyla Erva'yı geride istiyorsun.
İstiyorum abla. Benim bir borcum var. Annesinden gizli gitti. Benim annesi, annem kadar beni seviyor. Benim ona borcum var. Beni istemese bile kızını oraya getireceğim. Hani annesi komalı oldu abla. Çok kötü, yemin ediyorum.
Annesi nerede?
Annesi Almanya'da, kimseyle görüşmek istemiyor. Ben arayamıyorum daha onu hani.
Öyle mi?
Ona borcum var. Götüreceğim o kızını. Beni istemiyorsa bile annesinin yanına götüreceğim Erva'yı.
Nerem?
Kızım benim, kızım benim. Gel babaya gel.
Dur ama böyle korkar, bir sakinleş öyle vereyim.
Bir derin nefes al Hüseyin.
Derin nefes al, bir su verin Hüseyin'e.
Bir derin derin nefes al.
Ayağını sallıyor bak. Kim o? Kim o? Şu güzelliğe ne diyorsunuz?
Ah kızım. Hemen, hemen, hemen.
He? Tamam bir sakinleş, gel. Gel, çağır bakalım, bak bak seni görünce bak ayaklarını sallıyor bak.
Baba. Gel kuzum.
Maviş.
Gel, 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 gel.
Ağlama ağlama, korkar, ağlama ağlama.
Tamam, sakin.
Oh, mis kokulum benim, mis kokulum, mis kokulum. Oh, kuzum benim, kuzum. Yavrum. Kızım. Sarem. Gel. Baby.
<laughs>
Baby.
Ay! Nerede bizim bu taraftaki kameraman arkadaşımız? Neredesin oğlum? Yayın başladı. Şşt. Neredesin? Yayın başladı, sen yoksun ya. Saat 10. Ha? Şimdiye geldim biliyorsunuz herkes. Neredesin sen? Ha? Sen neredesin bize bu güzel görüntüleri göstermiyorsun? Aç bakalım biraz görüntüyü, babasını da görelim. Aç aç aç. Her şeye karışacağım ya. Ha? Oh.
<laughs>
Oh mis kokulu, ne oldu sana böyle kızım?
Özlemiş çok babasını.
Kokluyor musun sen beni? He, baba kokusu alıyor musun? Kızım.
Erva gel, Erva gel. Ne oralarda duruyorsun gel. Orası burası yok gel.
Aşkım gel.
Ya.
Gel.
Ya gel ne olsa anlat derdini işte gel kızım gel. Ben biliyorsunuz bebekle beraber çıkmak istiyorum. Orada bir şey olmuş ben gideyim oradan bebeği alayım dedim. O yüzden kusura bakma. Ya gel anlat derdini.
Tamam böyle iyi.
Gel şu burada otur o zaman. Gel uzakta otur gel.
Söz verdim lütfen.
Şimdi Erva'nın çünkü başka iddiaları var. E zaten seni aranıyorsa kızım baban, annen herkes seni arıyor gel.
Abla istemiyorum oraya çıkmak lütfen.
Şuraya gel otur gel. Derdini anlat böyle olmaz. Herkesi birbirine katmışsın. Mardin, Konya, Avusturya, Almanya, Amerika öyle her şeyi birbirine katıp sonra.
Ama
Bu kız da sana benziyormuş ha gel.
çıkma abla.
Gel anlat derdini gel olmaz öyle gel.
Ama söz vermiştiniz.
Ama gel anlat derdini.
Tam Hüseyin'in yanına oturma, ayrı otur.
E senin bambaşka bir derdin var ama şu anda.
Ama ben çıkmayacaktım. Güvendim.
Hayır çünkü Erva diyor ki bu bebeğin annesi ben değilim.
Ben test yapmak istiyorum.
Hüseyin'in de karısı tamam Hüseyin'in de karısı ben değilim. Aslında Hüseyin'in karısı benim kuzenim. Beni Necmettin'den alabilmek için böyle bir yalan uydurdular.
DNA testi yapmak istiyorum.
E gel işte derdini anlat.
Evet.
Doğruysa gel.
Oraya gelmeyeceğim.
Bebek bende.
Çıkarabiliyor musunuz Almanya'yı? Halledebildiniz mi o işleri?
Sıkıntı yok o işte.
He?
Sıkıntı yok.
Alıp götüreceğiz inşallah.
Siz ne yapacaksınız Ayhan Bey? Siz de kızı alıp götürme niyetindesiniz.
Tabii ben de kızı alıp götüreceğim. Kızımı alacağım.
<laughs> Yani vallahi çok uğraştın.
Ya bizden çok ben şöyle söylemek istiyorum. Yani bu yayının ve bu platformun baskısı ve yani böyle iddiası olmamış olsaydı kesinlikle biz siz olmadan bu sonuca varamazdık. Bu yüzden ekstradan size ve ekibinize teşekkür etmek istiyorum.
Ya vallahi ben hep söylüyorum Ayhan Bey, senin kızın bizim kızımız yani.
Kesinlikle.
Bu program öyle bir program yani.
Sonra doğum sürecini söyle.
Sonuçta hepimizin programı. Hepimiz izliyoruz. Buraya gelenler hep şunu demiyorlar mı? Yani biz de izliyorduk, başımıza geleceğini bilmiyorduk. O yüzden
Aynen
Aynı
ben söylüyorum.
öyle.
diyenlerin bir tanesi de biziz zaten, hepimiz zaten.
Evet.
Diyenlerin bir tanesi biziz.
Ama belki artık bu saatten sonra Erva'yı dinlemek lazım.
Bakarken
Yani o yüzden ben aslında Hüseyin'e söylüyorum. İstiyorsa ister, istemiyorsa istemez.
Ya abla ben bundan sonra savaşmayacağım ki zaten.
Zorlar.
Ben bıraktım. He o benim için savaşırsa başka. Ama savaştığını göreceğim. He gelip de ben senden özür dilerim, ben yanlış bir şey yaptım, seninle yine beraber olmak istiyorsam hayır. O da benim için. Ben 50 gün savaştım. Evliliğimi kurtarmak için, inandığım için. Siz diyorsunuz ya kaçtı. Hayır ben inandım. İnandım. O gelip gösterecek, savaşacak. İstiyorsa savaşacak ve ben onun savaştığını görürsem ki ondan sonraki süreci göreceğiz.
Ama benim görmem lazım. Bir şeyler görmem lazım.
O da benim için mücadele etsin diyorsun.
Tabii ki de abla bizim kızımız var ya. Dünya güzeli kızımız var. Bazıları hastane önlerinde yatıyor ya böyle bir bebeğimiz olsun diye. Ya Allah aşkına bizim iki anamız var.
Ama
Hastane önlerinde koltuklarda yatıyorlardı 24 saat. Kız yukarılarda yalnız başına kalmasın diye. Bunları ne zaman unuttu o ya? Hadi beni istemedi. Ben oradan oraya, oradan hastaneden kaçtık abla, hastanede yapmak istemedi diye beni yanlarında yatırmadı. Hastane doktoru beni yanlarında yatırmadı. Biz hastaneden kaçtık, eve kaçtık. Sancısı geldi, direkt hastaneye koştuk yine. Bunları ne zaman unuttu Erva? Ben hep uğraştım. Hep uğraştım. Tabii ki benim de hatalarım oldu. İlla ki, ama onun da hataları oldu. Evlilikte herkesin hataları oluyor. Hatasız kul olmaz abla. He. Ben savaştım evliliğimiz için. Olmadı.
Evet.
O gelip savaşacak.
Bak beni yanlış anlama. Ben sadece yani evlilik yaşının da bir yaşı olması gerektiğini düşünüyorum zaten.
Tabii ki de.
Bir yani ilk şeyim o. İkincisi de yani gerçekleri göz ardı ederek, sadece bu konuda söylemiyorum ama gerçekleri göz ardı ederek yaşamayalım. Bunu her birimiz için söylüyorum. Gerçek gerçektir. Zordur gerçeği bilmek. Ama bence gerçeklerle
ya bir
Yüzleşmek lazım.
yüzleşmek lazım.
de
Mesela sen de çok şey anlattın işte mesela kızısın ben de işte oyun oynuyorum, PlayStation oynuyorum, o oynuyorum, bu oynuyorum. İşte yapmamak lazım. Evlilik bir son değil aslında dediğim. Evlilik bir başlangıç ve emek harcamak gerekiyor. Artık yani ben bununla evlendim, çocuğum da oldu, artık hayatım böyle gidecek. Ben de yan odada PlayStation oynayayım, o da gitsin istediğinle konuşsun.
Öyle bir şey değilmiş abla ya. Öyle bir şey değilmiş zaten.
İşte olmuyor. Beraber zaman harcamak, beraber vakit geçirmeye önem vermek falan lazım.
Tabii ki de illaki. Ailelerle buluşmak.
Ama Müge Hanım, ama en kötüsü ne biliyor musun? Bir şey kaybettikten sonra farkına varmak en kötüsü oluyor işte.
Heh.
Ha, keşke bunu baştan farkına varsaz da bunu yapmasaz daha önemli.
Evet.
Ama işte bir şey kaybediyorsun, onun her şeyin farkına varıyorsun. Ha, her şeyin farkına varıyorsun, sonra pişman oluyorsun ama işte ne yara açabilir, daha iyi olabilir belki.
Bravo, tam da
Belki bunlar sonra ileride bakarsın hayatları bu bir pişmanlıktan sonra daha iyi de olabilir. Hiç bunu bilemezsin. Şimdi bunun hayatı, bunun hayatı başka türlü yürüyordu.
elindekinin kıymetini bileceksin. Aynen bravo Ercan Bey. Aslında laf bu yani.
Şimdi bunlar çok erken evlendiler. Biraz da ben de zorlamış oldum. Biraz acele ettirdim. Baba olarak bu biraz beni hani bu çok acele. Tabii ki ben illa benim kızım yoktu. Ben de kız çocuk çok istedim. Allah şükür şimdi bir torunumuz oldu, kızımız oldu. Çok da sevindim zaten olunca da. Ben de çok acele ettim. Yok abi biz üstümüzde tuttum. Benim kayınço oturuyordu oradan. Ona çıkınca dedim burada dedim başkası girmesin. Bari bunlar girsinler dedim. 9 ayın içinde ben düğün yaptırmak zorunda kaldım. Bu çocuk da bana ikide bir de dedim.
Siz de mi Sinoplusunuz?
Ben Antalyalıyım.
Ha?
Benim eşim Bartınlı.
Sen nerelisin diyor sen.
Ben Antalyalıyım.
Ha, Antalyalısınız.
Ha, benim ablam Sinoplu o da.
Antalya.
Oldu işte eniştem Sinoplu.
Tabii ki ondan sonra ben dedim ki oğlum hadi evlenelim, düğünü yaptık, acele yaptık. Tabii ki ben de sonunda tabii ki dedim ki biraz da suç <laughs> demek ki bende de var. Buna çabuk istedim, çabuk şey yaptım. Sonra Allah şükür benim hısımlar da hiç de şey yapmadılar. Beni de kırmadılar. Ben ne dersem de hadi dedi, ben dedim nişan yapalım. Hiç zorlamadılar.
Vallahi Ercan Bey, ben bunu yine söylüyorum.
Ha.
Kalbi çok güzel bir kız. Kalbinde kötülük taşımayan bir kız.
Ha, Müge Hanım, sen bir şey anlatmak isterim.
Ama 25 yaşında yine de çocuk.
Sen... Bak.
İşte çocuğun da çocuğu olmuş. Ha, her 25 aynı değil, bunu da söyleyeyim ama şimdi 25 var, 25 var.
Ama Müge Hanım, ama bu işler sonradan oldu ya.
Biraz
Baştan biz öyle bir mutlu bir aileydik ki ya benim çocuklarım inan ki beni doktordan almaya gelmedi, hastaneden almaya gelmedi. Hastaneye yatıyorum, hastaneye yattım. Ben kendi evlatlarımı almadım. Benim kızım Erva geldi almaya ya. Benim hanımla birlikte. Alışverişe gidiyorum. Ya ben hiçbir zaman biri kırmadı, gitti beni alışverişe götürdü.
kalbi güzel ama şu an ne yapacağını bilemiyor yani.
Yani
Hiçbir zaman ya hiç.
Evlilik sorumluluğu başka bir şey.
aynen,
Ha sonradan biraz
Ve
aynen.
zorlandılar.
Aynen öyle.
herkesin evlilik için gelişme şekli farklı.
Ne söylüyormuş hala?
Kimisi 25 yaşında buna hazır olur.
Evet.
Ha?
Kimisi 35'inde evlilik için uygun olmayabilir.
Yani
İşte ikisi de
Erva da henüz o evliliğe daha çok
Biraz işte bunu desteklemek lazım. Şu halıyı da...
Tek Erva değil ama.
uygun değil.
Ben de
aynısı.
Hüseyin de değil.
hazır değilmişim.
Hüseyin de değil zaten.
Ya ben çünkü
aynen, aynen.
Olmamış.
Oğlum sen de böyle yanda işte şimdi PlayStation oynamayacaksın yani, anlatabiliyor muyum? O kadının da
Ama şimdi
tamam ben şimdi
başka bir şey.
bizim kızım
24 saat anladım
Şimdi anladın değil mi?
ayağını
abla.
Hayır mesela şu anda olsaydı neyi yapardın, neyi yapmazdın?
Abla 24 saat çalışırdım ya.
ama şimdi başka.
24 saat çalışırdım. Neden çalışırdım? Kızım için çalışırdım. Hani tek Erva için, kızım için.
Şimdi 12 saat çalış, 12 saatini de ailene ayır bak.
Ya mesela yani ya şimdi tabii ki
Hüseyin. Bak ne yapardın da zamanlamayı belirle.
Daha sizin çok işiniz var Ayhan'la.
Yani ben şunu yani söylemek istiyorum. Şu an ikisi de kesinlikle sağlıklı bir karar verecek durumda değiller.
Değil.
Kesinlikle.
O zaman
benim de kafam yerinde değil. Benim de yardıma ihtiyacım var.
Yani o yüzden hani
yani şöyle söyleyeyim, en azından o bebek için gerçekten herkes, özellikle anne baba olarak kendinizi toparlamanız lazım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.